Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme kun li veliyyikel hüccet ibnül Hasan salavatuke aleyhi ve ala abaih fi hazihi sa'a ve fi kulli sa'a veliyen ve hafizan ve gaiden ve nasira ve delilen ve ayna hatta tuskinehu arzeke tevaa ve tumetti'ehu fiha tevila. Birahmetike ya erhamer rahimin. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyel asr edrikna ve erşidna ve ehdina. Bir gün İbn Abbas, Hazreti Ali'nin amcasının oğlu, Hazreti Ali'nin yanına geldi ve gördü ki Hazreti Ali ayakkabılarını yama, yamıyor. Hazreti Ali İbn Abbas'a dedi ki, İbn Abbas, amcasının oğludur. Adı Abdullah'tır. Abdullah İbn Abbas. Dedi İbn Abbas, bu ayakkabım kaç lira eder? İbn Abbas ayakkabıya baktı. Ayakkabıda hal kalmamış. Ayakkabının her tarafı yamalı. Dedi eğer sağlam olsa bir dinar eder örneğin. Ki yani Hazreti Ali onu ayakkabıcıya götürdü tamir etmesi için. Ayakkabıcı dedi Ali, bunun tamir edilecek bir yanı kalmamış. Bunu at, yenisini giyin. Hazreti Ali halifedir o dönemde. Devlet başkanıdır. Cumhurbaşkanıdır. Dedi ki aldı ayakkabıyı eline, geldi kendisi onardı. Ayakkabıcının onarmaya tenezzül etmediği ayakkabıyı Hazreti Ali'nin kendisi, o başkan, geldi kendisi onardı. O ayakkabıya diyor ki İbn Abbas bu kaç lira eder? İbn Abbas dedi ki bu para etmez. Hazreti Ali buyurdu ki İbn Abbas, ben şu anda halifeyim ve tüm Müslümanların reisiyim. Yani cumhurbaşkanıyım, başkanıyım. Dedi İbn Abbas, Allah'a andolsun ki adaleti tesis etmek için olmasa ben bu hükümeti kabul etmezdim.
Bu ayakkabı var ya, bu ayakkabı size hüküm etmekten daha lezzetlidir benim için. Yani bu ayakkabıyı ben Cumhurbaşkanlığı makamından daha çok seviyor ve istiyorum. Benim yanımda Cumhurbaşkanlığının bu ayakkabı kadar değeri yoktur. E bu ayakkabının zaten değeri yoktu. Yani Cumhurbaşkanlığının benim yanımda hiç değeri yoktur. Eğer ben size halifelik yapıyorsam, eğer ben size başkanlık yapıyorsam, bunu sadece Allah'ın hükümlerini uygulayabilmek ve adaleti tesis edip ayakta tutmak için yapıyorum. Hazreti Yusuf aleyhisselam da aynı zihniyetle bakanlığı kabul etti. Padişah, Cumhurbaşkanı Hazreti Yusuf'a ekonomi bakanlığını teklif etti. Hazreti Yusuf da halkın zor durumda olduğunu bildiği için ve önlerinde büyük bir sınav vardır, kıtlık sınavı. Yedi yıl kıtlık olacak. Eğer akıllı ve tedbirli bir bakan olmaz ise halk perişan olacak. Hazreti Yusuf kabul etti. Halka ve hakka hizmet etmek için Ekonomi Bakanlığı'nı kabul etti. Ve Hazreti Yusuf aleyhisselam özellikle Ekonomi Bakanlığı'nı istedi. Yani padişah ona müşavirlik teklif etti. Bana müşavir ol. Hangi makamı istiyorsan sana vereyim dedi. Hazreti Yusuf da özellikle Ekonomi Bakanlığı'nı istedi. Çünkü gelecekteki sıkıntı ekonomi sıkıntısı olacağını biliyordu. Hazreti Yusuf aleyhisselam devletin her alanından anlıyordu. Dış ticaret, dış siyasetten, iç siyasetten, kültürden, dinden, her şeyden anlıyordu. Ama şu anda ekonomiye ihtiyaç vardı. Ekonomiyi düzeltmek zorundaydı. Hazreti Yusuf'a bütün yetkiler verildi. Hazreti Yusuf emir verdi, dedi herkes ekecek. Bir. İki. Herkes mahsulünü devlete satacak. Kimse kendisi değerlendirmeyecek. Hazreti Yusuf kendi hükümdarlığı altındaki bütün toprakları o yıl ektirdi, boş toprak bırakmadı. Yedi yıl boyunca. Ve halktan para karşılığında ektiklerini aldı. Ambarlar, yeni ambarlar yapıldı ve buğdaylar ambarlara dolduruldu. Arpalar ambarlara dolduruldu. Mahsulat yedi yıl boyunca biriktirildi. Hatta diğer ülkelerdeki sınır dışındaki mahsuller de alındı.
Hepsi alındı ve e, ambarlara biriktirildi. Çünkü bolluktu. Yedi yıl bolluktu. Mahsulün değeri de yoktu. Ucuz ucuz Hazreti Yusuf aldı hepsini. Bütün ülkelerden aldı. Ve yedi yıl bitti. Kıtlık olacak yedi yıl başladı. Bu defa Hazreti Yusuf halka çok düşük oranda, birçoğuna da parası olmayanlara da bedava buğday dağıttı. Buğday o zaman önemli idi. Çünkü insanlar buğdayı un yapıp karınlarını doyuruyorlardı. Ekmek yapıp karınlarını doyuruyorlardı. Un önemliydi. Buğday önemliydi. Ve etraftaki Mısır'ın dışındaki ülkeler Hazreti Yusuf'a gelip buğday <clears throat> talep ettiler. Hazreti Yusuf o dönemde buğdayı ucuza almıştı çünkü bolluktu. Bir liraya aldığı buğdayı üç liraya satmaya başladı. Ve ülkesinin, devletinin ekonomisini güçlendirdi. Devlet en kıtlık dönemde ayağa kalktı. Bütün devletler ekonomi açısından çökme noktasına gelince Mısır Hazreti Yusuf'un tedbiriyle ayaklandı. Ve hiçbir fakir aç kalmadı. Devlet tarafından bakıldı. Çünkü buğday devletin kontrolündeydi. Halkın kontrolünde olsaydı kara borsaya gidecekti. Hazreti Yusuf bütün tedbirleri almıştı. Kimsenin kara borsa yapmasına müsaade etmedi zamanında. Herkesten buğdayı aldı. Devletin kontrolünde. Devleti yöneten de adil birisi. Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf sarayın içinde yaşamasına rağmen Hazreti Yusuf çok mütevazi bir sofrası vardı. Çok mütevazane bir yaşamı vardı. Hazreti Yusuf'un dört beş çeşit yemek yediği görülmedi. O sarayın içinde, o imkanlarda, o ekonomi bakanı olduğu dönemde. Çok mütevazi ve halkın düşük seviyesindeki kişiler gibi yaşadı. Çünkü halkı ancak öyle anlayabilirdi. Herkes Hazreti Yusuf'un bu tedbirine, bu aklına şaş kalmış ve Hazreti Yusuf'u herkes sevmişti. Peki Hazreti Yusuf bir peygamberdi. Bakanlıkta ne işi vardı? Peygamberliğini unutmuş muydu? Hayır. Hazreti Yusuf bir taraftan da peygamberliğini yapıyordu. Ne demek? Yani bir taraftan halkın refahını yükseltirken bunun Allah'ın bir fazlı olduğunu, Allah'ın bir lütfu olduğunu insanlara söylüyordu. Putperestliğin yanlış olduğunu söylüyordu.
O din adamlarının, putperest din adamlarının halkı putlar üzerinden sömürge, sömürmesine engel oluyordu. Ve artık insanlar putperestliği bırakmış, tek Allah'a inanıyorlardı. Hazreti Yusuf artık zindanda değildi ki. Eli açıktı, genişti. Halkın da ekonomi sıkıntısının olduğunu biliyordu. Bunu da fırsat fırsata çevirmiş. Hem insanların karnını doyuruyordu, doyuruyordu, hem de ruhunu doyuruyordu. Hem de insanların yanlış inançlara sapmasını engelliyordu. Dolayısıyla da Hazreti Yusuf başarıya ulaşmıştı. Mısır'ın çoğu, hatta devlet erkanları tek Allah'a inanıyordu. Firavun tek Allah'a inanmaya başlamıştı. Hazreti Yusuf'a inanmaya başlamıştı. Hazreti Yusuf'un bir babası ve on bir tane de kardeşi vardı değil mi? Aradan kırk yıl geçmişti. Hazreti Yusuf Mısır'a geldiğinde çocuktu. Kuyudan kervanlar tarafından çıkartılıp köle olarak Mısır'a getirilip satıldığında Hazreti Yusuf çocuktu. dokuz on yaşlarında çocuktu. Aradan kırk yıl geçmişti. Hazreti Yusuf ellili yaşlara gelmişti. Hazreti Yusuf bir an dahi babası Hazreti Yakup'u unutmamıştı. Kardeşlerini unutmamıştı. Ama onlarla görüşmenin zamanı vardı. Allah Hazreti Yusuf'u Mısır'a görevlendirmişti. Hem de o şekil bir görevle. Bunların hepsi takdiri ilahidir. Allah Mısır'ı düzeltecek. Mısır'ın inanç yapısını düzeltecek. Hazreti Yusuf'u köle olarak oraya gönderiyor. Mısır halkı gibi yetişmesini istiyor. Çünkü Hazreti Yusuf direktmen büyük bir şahıs olarak, peygamber olarak Yusuf'a gitse Hazreti Yusuf başarılı olamazdı. Orada başarılı olmasının yolu oydu ki Allah yaptı. Çocuk olarak gitti, köle olarak gitti ve o halkın içinde, sarayın içinde büyüdü. Hazreti Yusuf'un hasreti babası Yakup'u yakıp kavuruyordu. kırk yıldır evladından uzak idi. Hem de yaşadığını biliyordu. Çünkü babası Hazreti Yakup Azrail'e sormuştu. Yusuf'un canını aldın mı? Azrail demişti. Hayır Hazreti Yakup, Yusuf'un canını almadım. Yusuf yaşıyor. Hazreti Yakup bir zaman gelecek ki Yusuf'una kavuşacak, bunu biliyor ama ne zamandır bu? Hazreti Yakup o kadar ağlamıştı ki Gözleri kör olmuştu. Hazreti Yusuf'un bir kardeşi vardı. Aynı anneden dünyaya gelme, adı Bünyamin'di. Hazreti Yakup dört beş evlilik yapmıştı. Bu dört beş evlilikten on iki tane evladı olmuştu. Ve Hazreti Yusuf'un annesinin iki tane oğlu vardı. Bir Yusuf, bir de Bünyamin. İki tane evladı. Hazreti Yakup kıtlığın içindedir, zor durumdadır. Evlatları vardır, hayvanları vardır. Mısır'da bir adaletli padişahın olduğunu ve Mısır'ın mahsulünün bol olduğunu duymuştu. Oğullarını gönderdi Mısır'a. Dedi gidin, Mısır hükümdarının adil olduğunu duydum. Ondan buğday alın getirin. Hazreti Yusuf'un öz anne kardeşi Bünyamin Hazreti Yakup kendi yanında tuttu. Diğer on kardeşini, yani Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşlerini Mısır'a gönderdi. Ve dedi oğlum, Mısır'a girdiğinizde hepiniz aynı kapıdan girmeyin. Toplu şekilde yürümeyin. Size göz değmesin, nazar değmesin. Evet, Hazreti Yakup biliyor göz var, nazar var. Ve on tane kardeş bir arada gel, gezdiği zaman ister istemez insanların gözü düşecektir. Hazreti Yakup tedbir aldırıyor. Kardeşleri geldiler Mısır'a. Hazreti Yusuf'la görüştüler. Hazreti Yusuf kardeşlerini gördü ve tanıdı. Ama onlar Yusuf'u tanımadılar. Yusuf'u onlar kuyuya attıklarında Yusuf dokuz on yaşlarında idi. Şu anda Hazreti Yusuf elli yaşındadır. Şekli değişmiştir, şemali değişmiştir. Bir de akıllarına nereden gelsin ki kuyuya attıkları Yusuf şimdi Mısır hükümdarı olmuştur. Nereden akıllarına gelsin? Hazreti Yusuf kardeşlerini gördü ve tanıdı. Hazreti Yusuf'un kardeşleri buğday almak için buğday sırasına girmişti. Onları çağırdı, davet etti, dedi siz gelin buraya. Geldiler, buyurun dediler hükümdarım. Siz nereden geliyorsunuz? Dediler biz Kenan'dan geliyoruz. Bir bölgenin ismidir. Kimin oğlusunuz? Dediler biz Yakup peygamberin oğluyuz. Hazreti Yusuf'un gözleri dolmaya başladı babasının ismini duyunca.
Dedi sizden başka kardeşiniz var mı? Evet dedi, bizim bir kardeşimiz yine var. Adı Bünyamin, babamın yanında kaldı. Dedi o niye babanızın yanında kaldı? Dedi bizim bir kardeşimiz vardı Yusuf adında, onu kurt yedi. Ondan sonra babam o evladının acısına dayanamıyordu. Çok ağlıyordu. Gözleri kör oldu. Ve Bünyamin o Yusuf'un anneden kardeşidir aynı zamanda. Öz kardeşidir. Bizler üvey kardeşiyiz. Annelerimiz ayrıdır. O Bünyamin'i babamız Yakup yanında tutuyor. Hazreti Yusuf'un hasretini ondan alıyor. Ondan dolayı onu bırakmadı. Tamam dedi. Dedi ben sizin doğru söylediğinizi nereden bileyim? Dedi biz yalan niye konuşalım? Ey hükümdar. Dedi o zaman ben sizin buğdaylarınızı vereceğim ama kardeşinizin biri burada kalacak. Buğdaylarınızı götürün ve doğru söylediğinizi bilmem için o Bünyamin'i de buraya çağırın. Alın gelin. Tamam dediler. Buğdaylarını aldılar. Hazreti Yusuf'a paralarını ödediler. Hazreti Yusuf onlar görmeden paraları da buğdayların içine koydu, geriye gönderdi. O kardeşlerinden biri de Hazreti Yusuf'un yanında kaldı. Rehin olarak. Bunlar gittiler. Hazreti Yakup'un yanına geldiler. Dediler baba buğday aldık, adaletli bir padişah ama bize inanmadı. Bizim casus olabileceğimizin ihtimalini verdi. Biz olayı anlattık, seni tanıttık. Dedi ki o zaman eğer doğru söylüyorsanız Bünyamin adlı kardeşinizi bana getirin. Ben sizin doğru söylediğinizi bileyim. Hem geriye kalan buğdaylarınızı vereyim hem de diğer rehin aldığım kardeşinizi sizinle beraber göndereyim. Hazreti Yakup içlendi. Bu oğullarıyla birlikte Hazreti Yusuf'u bir dönem göndermişti kırk yıl önce. Bu kardeşleri götürdü, Yusuf'u kuyuya attılar. Babalarından ayırdılar. Hazreti Yusuf'tan sonra Bünyamin'i e, yanına almıştı. Bünyamin'den hasret gideriyordu. Şimdi de Bünyamin'i istiyorlar. Ama bir taraftan da Hazreti Yusuf, Hazreti Yakup ne yapsın? Eğer göndermese diğer oğlu orada rehindir. Eğer gönderse korkuyor Bünyamin'in de başına bir şey gelecek. Mecburen gönderdi. Ama bir de Hazreti Yusuf'a mektup yazdı. Hazreti Yusuf aleyhisselam Baktı kardeşleri geliyor. Baktı öz kardeşi Bünyamin de içlerindedir. Bir yemek tertip etti. Ve dedi herkes kendi anne kardeşiyle birlikte otursun. O on kardeş, kimi iki kişi, kimi üç kişi, kimi dört kişi böyle yan yana oturdular. Herkes bir grup bir grup oturdu. Hangi anneden doğmuşlarsa o kardeşler böyle ayrı ayrı gruplar halinde oturdu. Bünyamin tek kaldı. Dedi sen niye oturmadın? Dedi benim bir kardeşim vardı aynı anneden, o da kayboldu. Yusuf adında. Ben tekim. Dedi o zaman sen de gel benimle otur ye, yemek. Padişah Bünyamin'i yanına aldı Hazreti Yusuf. Beraber oturdular, yemek yediler. Ve Hazreti Yusuf Bünyamin'e kendisini tanıttı. Bünyamin heyecanlandı. Ama dedi çaktırma diğer kardeşlerine. Tanıtmanın şimdi zamanı değildir. Ve o bir kardeşleri babalarının mektubunu Hazreti Yusuf'a verdiler. Ve Hazreti Yusuf da o mektubu öptü, ağladı ve göğsüne koydu. Kalbinin, yüreğinin başına koydu o mektubu. Herkes şaşırdı. Niye bu padişah bu Yusuf, e, babalarının mektubuna bu kadar önem veriyor? Niye Bünyamin'e bu kadar önem veriyor? Evet, Hazreti Yusuf aleyhisselam bunların buğdaylarını verdi ama Bünyamin'i kendi yanında tutmak istiyor. Ne yapacak? Ne yapması gerekir? Bir plan hazırladı. Planı da Bünyamin'e söyledi. Dedi Bünyamin, ben seni hırsız yapacağım, meraklanma. Ben seni burada tutacağım. Ve buğdayları yüklediler. Saraya ait bir tane eşyayı buğdayların içine bıraktılar. Tam kervanları hareket edecekti. Hazreti Yusuf'un kardeşleri gidiyordu ki askerler önlerini kestiler. Dediler hırsızlık olayı olmuştur. Eşyalarınızı araştıracağız. Ve eşyalarını araştırdılar. Bünyamin'in eşyalarının içinden Hazreti Yusuf'un eşyası çıktı, özel eşyası. Hepsi şaşırdı. Hem de utandılar. Ve Hazreti Yusuf dedi ki ben size bu kadar iyilik yaptım. Bu neyin nesidir? O kardeşler ne dedi biliyor musunuz? Dediler ki Yusuf, dediler ki ey hükümdar. Bu Bünyamin'in bir kardeşi vardı Yusuf. O da düzgün adam değildi. Hazreti Yusuf'a karşı Hazreti Yusuf'u kötülüyorlar. Hazreti Yusuf tebessüm etti. Dedi ki ben Bünyamin'i yanımda rehin olarak tutuyorum.
Rehin olarak tutuyorum. Gidin babanızı getirin. Ve gömleğini de çıkardı, kardeşlerine verdi. Dedi bunu da götürün babanıza verin. Babanızın gözleri iyileşecek. Ve onlar getirdiler gömleği Hazreti Yakup'un yanına. Ve Hazreti Yakup daha gömlek gelmeden, oğulları gelmeden dedi Yusuf'un kokusunu alıyorum. Sevinç, sevinmeye başladı, sevinmeye başladı. kırk yıldır oğlu Yusuf'un kokusunu almıyor. Dedi Yusuf'un kokusunu alıyorum. Kızlarına, hanımlarına dedi. Aradan çok geçmemişti ki oğulları geldi. Dedi ne oldu? Bünyamin nerede? Bünyamin'in sesi gelmiyor. Hazreti Yakup kördür, görmüyor. Dediler ki durum böyleyken böyle. Hükümdar Bünyamin'i aldı yanına koydu. Ve bu gömleği de sana gönderdi. Aldı ve kokladı. Dedi bu Yusuf'umun gömleğidir. Gözlerine çekti ve gözleri iyileşti. Ve beraberce geldiler Hazreti Yusuf'un diyarına. Artık Hazreti Yusuf'u görmeye geliyorlar. Hazreti Yusuf da kardeşlerine kendisini tanıtmıştı. Baba ve oğullar Hazreti Yusuf'u görmeye geliyorlar. Hazreti Yusuf da babasını karşılamaya gitti. Ve bu iki baba oğul birbirini kırk yıldır görmüyordu ve koklamaya başladı. Kavuştular birbirlerine. Hazreti Yakup ve on bir oğlu secde etti Hazreti Yusuf'un önünde. Yani onun hükümdarlığının, onun bu büyüklüğüne karşı Allah'a secde ettiler. Allah şükürler olsun ki Yusuf'umuz bulundu. Hazreti Yusuf'un aklına bir an çocukluğunda gördüğü rüya geldi. Rüyasında on bir tane yıldızın, ayın ve güneşin kendisine secde ettiğini gördü. on bir yıldız yani on bir kardeşiydi. Ve Hazreti Ay ve Güneş, Hazreti Yusuf'un annesi ve Hazreti Yusuf'un babası. Rüyası da ortaya çıktı. Ve Hazreti Yusuf ihtişamla babasını kucakladı. Ve babasını Mısır'a getirdi. Hürmet etti, saygı duydu. Ve kardeşlerini affetti, bağışladı. Bir insanın gücü elindeyken bağışlayabiliyorsa o insan büyük insandır.
Bir insan güçsüz ise, birisi kendisine yanlış yapmışsa onu bağışlaması bir ayrı şeydir. Ama intikam alacak bir gücü varken bir kişiyi bağışlaması o insanın kişiliğini ortaya koyar. O insanın ne kadar büyük bir adam olduğunu ortaya koyar. Hazreti Yusuf kardeşlerini hem kendiler, kendisini kuyuya attıklarından dolayı bağışladı. Hem de Hazreti Yusuf'u ayrıca e, bunun kardeşi de böyleydi deyip Hazreti Yusuf'a yeniden iftira atmışlardı. Onu da bağışladı. Peki Züleyha'ya ne oldu derseniz, Züleyha yaşlanmış, kör olmuş. Bir gün Hazreti Yusuf aleyhisselam Mısır'ın caddelerinden gidiyor ihtişam ile. Züleyha artık fakirlemiş, saraydan çıkmış, bütün malı mülkü gitmiş. Fakir, dilenci konumuna gelmiş. Haber verdiler, dediler ki Züleyha, Yusuf bugün buradan geçecek. Züleyha, Yusuf'un sadece kokusunu almak için halkın içine karıştı. Görmüyor zaten gözleri. Yusuf'un gidişini izleyecek, şey edecek, bakacak. Görmüyor gözleri. Orada kalıp Yusuf'un oradan geçtiğini hissetmek istiyor. Aşıktır Yusuf'a, seviyor Yusuf'u. Hazreti Yusuf ihtişamıyla Mısır'ın sokaklarından geçerken tam Züleyha'nın yanından geçiyordu ki Züleyha dedi ki Yusuf, durdurdular arabayı. Hazreti Yusuf dedi durdurun arabaları. Durdurdular. Hazreti Yusuf'a dedi Yusuf tanımadın mı beni? Dedi Züleyha sen misin? Dedi evet benim. Dedi Züleyha bu ne halin? Bu hale mi kaldın? Ne istiyorsun dedi benden, iste. Vereceğim dedi. Hazreti Yusuf'a Züleyha ne dedi biliyor musunuz? Dedi ki seninle evlenmek istiyorum. Sana kavuşmak istiyorum. Allah emir verdi. Dedi Züleyha ile evlen. Hazreti Yusuf da Allah'ın emrine uydu. Züleyha ile evlendi. Ama gel gör ki Allah o anda Züleyha'ya gençliğini geri verdi. Eski güzelliğini geri verdi. Ve Hazreti Züleyha genç ve güzel, sağlıklı bir kadın olarak Hazreti Yusuf'la evlendi. Bu şekliyle Züleyha da artık muradına ulaşmıştı. Ama Züleyha artık Hazreti Yusuf'un ilahına inanmıştı.
Hazreti Yusuf'un peygamberliğine inanmıştı. Yıllarca da böyle yaşadı. Her şeyini Yusuf'un yolunda feda etti. Malını, mülkünü Yusuf'un yolunda feda etti. Ve böylece Hazreti Yusuf ile Hazreti Züleyha da evlenmiş oldu. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.